Selam millet, ben Sirius. Sizlerle beraber bugün Minecraft'ta Skywars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Skywars birincisinin hesabını çaldım. Bizim Murat'ın hesabını çaldım. Bakalım nasıl olacak. Birkaç el atıp çıkacağız hesapta. Şöyle hemen bir KD'sine bakalım. Kendisi bu ayın Haziran ayının en yüksek KD'ye sahip oyuncusu şu an ve birinci sırada. Onu da buradan tebrik ediyorum. Hadi o zaman videoya geçelim gençler. Evet gençler, ilk parttan oyunumuza girdik bakalım. Neler yapacağız? Şöyle hızdan chestleri toplayacağım ve ortaya gideceğim hızlı bir şekilde. Gençler, burada aslında hızlı olmak önemli. Skywars kasmak için en iyi taktik hızlı olmak yani. Hızlı bir şekilde ortaya gidip sandıkları toplayıp gelişmek olabilir. Onun dışında oltayı iyi kullanmanız lazım. Mesela böyle arkadaşlar setsiz geliyorlar ortaya ama ölüyorlar. Bu sadece size oyun kaybettirir. Bence yani hız kiti veya guardian kitini seçin. Yani en iyisi onlar bence bana göre. Şöyle şunları toplayalım hemen. Gençler, bu sırada birkaç kişi render ayarlarımı paylaşmamı istemiş. Onu da paylaşabilirim. 100 aboneye de az kaldı zaten. Bir dakika, şu ortadan bir kaçabilir miyiz? Şuradan bir kaçabilir miyiz kardeşim hemen biz? Hop, çok iyi. Şu adam alır mıyız? Hop, bu gitti, çok iyi. İşte render ayarlarını paylaş falan demişler. Bayağı beğenmişler. Gençler, videoları şu an 144 FPS çekiyorum. Benim ekran kartımı kodeki 1080p çektiğim zaman 144'e kadar kaldırabiliyor. Ama 720'de 360 FPS'e kadar çıkabiliyorum. Onların ayarlarını teker teker paylaşırım. Nasıl videoları 4K renderliyorum, onun hakkında bayağı bir bilgi verebilirim yani videomda. Bakalım, öyle bir video yapmayı düşünüyorum. 100 aboneye de özel nasıl bir video yapayım bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Montaj tarzı bir video yapabilirim. İzleyicilerle video yapabilirim. Öyle şeyler olabilir yani. Bence iyi olur aslında. Bence montaj daha iyi olur beyler. Ne diyorsunuz? Şu adamı hemen keselim ya. Öldün zaten reis sen. Hop hadi. Görüşürüz. Şu ortadaki fight atanları da keselim. Hop. Zaten adam naked neredeyse. Şöyle. Hop, tutturamadık oku ya. Şu adamı hemen kesip ikinci parta geçelim. Hop lan. Allah, eğim alamadım ha. Güzel gençler. O zaman ikinci partta görüşürüz. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Şu sandıkları toplayayım. Gençler, bu sırada edit tutorial'lar hakkında da video yapabilirim. Böyle nasıl video editleniyor filan. Onunla ilgili böyle öğretici videolar da yapabilirim. Siz onları yorumlara yazarsınız nasıl video istediğiniz filan. Ona göre ben hallederim. Bu sırada videoları böyle haftada bir yüklüyorum gençler. Çünkü biliyorsunuz her akşam neredeyse yayın açmaya çalışıyorum. Ve cidden yayınlar eğlenceli oluyor. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. YouTube'dan, DLive'dan, Twitch'ten de açıyorum. Her platformdan aynı anda açabiliyorum yayınları. Gelmeyi unutmayın yayınlara. Hop. Şu ortadaki sandıkları alalım bakalım.
Bu sırada yeni bir mouse sipariş ettim beyler. Razer DeathAdder V2 diye bir mouse sipariş ettim. O da gelince birazcık daha rahat oynayacağım. Büyük mouse'dan kurtuluyorum artık. Logitech G402 var şu an bende. Ama o çok büyük geldiği için işte onunla tam aim alamıyorum. O yüzden işte değiştireceğim bu mouse'u artık. Bunu satacağım. Yerine yenisini aldım. Bakalım inşallah o mouse da güzeldir. Ya sen gel iskelet ya. Ne yapıyorsun burada? Şu adam çok tehlikeli bir arkadaş. Bak. Hop. Çok güzel. Bunu attık. Sıkıntı yok artık. Ölsen. Hop. O Gapple'ına ihtiyacım var ama benim senin. Gel buraya. Gel gel gel. Hop. 1. 3'e ölürsün bence. Hop. Çok iyi. Şu Gapple'ımızı yiyelim. Canımız da olsun. Ortaya da çok hızlı gelemedik. Sandıkları da toplayamadım bu el. O yüzden birazcık daha tryhard oynuyorum bu el. Hop şunu giyelim. Şunu koy. Bu arkadaş iyi mi oynuyor? Bakalım şimdi anlarız. Hop hadi keseceğiz ya. Az kaldı. Hop. 1. 2'yi şuradan vursak. Bak sen kanser bir çocuğa benziyorsun. Ben seni çok sevmedim. Aha. Aptal. Ne yapıyorsun oğlum? Hah, GG. Sen de gel bakalım. Sen de low bir adama benziyorsun. Öl bakalım sen de. Hızlıca 3. parta geçelim. Güzel gençler, bir el daha kazandık. O zaman 3. partta görüşürüz. Evet gençler, 3. parttan devam ediyoruz. Bu sırada kullandığım texture pack'i de açıklama kısmından bulabilirsiniz. Aslında bence 100 abone özel texture pack folder videosu da yapabilirim. O biraz uğraştırabilir ama beni. Aslında güzel olur o da. Dediğim gibi işte ne isterseniz onu yapabilirim. Fark etmez bana. Yani montaj tarzı da bir şey olabilir. Texture pack videosu falan da olabilir. Ama sesli videoları bu ara birazcık daha azaltacağım gençler. Çünkü yani çok uzun sürüyor. Hem render uzun sürüyor hem de şeyi. Yani YouTube'a yüklenme süresi cidden bayağı zamanım alıyor. Neredeyse bir günüm gidiyor yani benim bir sesli video için. O yüzden ve kaliteli renderladığım için işte uzun sürüyor. Kalitesiz renderlarsam da benim içime sinmiyor açıkçası o yaptığım şey video. O yüzden kaliteli renderlamak istiyorum. Şu sesleri azıcık kısalım beyler. Biraz fazla çıkıyor bende. Gel bakayım sen buraya. Nereye gidiyorsun? Hop. İşte dediğim gibi yani sessiz videolara daha fazla önem göstereceğim. Çünkü hem daha kaliteli yapıyorum hem de montajı falan daha bence keyifli oluyor. Daha fazla izleniyor hem de. Yani nasıl videolar istediğinizi yazın siz chat'e beyler. Şu adam ölür mü? Gel bakayım sen aslan parçası.
Gel buraya, gel gel. Hop. Bir part daha çekip videoyu da bitiririm artık. Şimdi 1v1 kaldık. Oğlum oyunlar çok hızlı bitiyor aslında. Bence kasmak zor olmamalı. Ama işte herkes yani farklı farklı kişilere kasıcı tutup kastırdığı için o birazcık zor oluyor. Aslında böyle bir olayı tamamen yasaklasalar daha kolay, daha iyi, oyun zevki daha fazla çıkar bence. Ben öyle düşünüyorum. Ama bildiğiniz gibi mükemmel yetkililerimiz öyle bir şey yapmaz tabii ki. Şimdi bu adam nerede ya? Ama bu adam bizi uğraştıracak kanser edip. Kanka niye üste çıktın ki? Ben oraya nasıl geleceğim şimdi? Böyle kanserlere de gıcık oluyorum ya. Git salacağım diyor. Hadi sal lan. Ben bu sohbeti nasıl değiştireceğim ya? Hadi sal artık hadi. Hop. Güzel oyun. Neyse gençler, o zaman hemen diğer parta geçelim bakalım. Evet gençler, dördüncü parttan devam ediyoruz. Şu chestleri hızlıca toplayıp ortaya hemen kaçalım bakalım. Hop. Lav işimize yarar. Gençler bu sırada Skywars'ta lav cidden çok işe yarıyor. Yani eğer lav kovası kullanmayı bilmiyorsanız bir an önce öğrenin. Çok fazla işe yarıyor ve yani çok hızlı dropluyorsunuz adamı. Hızlı bir şekilde ölüyorlar hemen. Şunu da alalım. Mükemmel hocam. Gidelim bakalım ortaya doğru. Hop. Bu adamın Fire Resistance'ı varmış ama bize bayağı bir armor bıraktı açıkçası. Şunu şuraya alacağım. Çok iyi. Enchantlı mı o? Güzel. Full setiz. Bu oyunda kazandık sayılır zaten. Setimiz çok iyi olduğu için. Hop. Gel bakayım sen buraya. Aslan parçası. Çok iyi. Bunu da kestik. Bu oyun birazcık daha hızlı olacak gibi. Gel bakayım buraya sen de. Hop. Sen de gittin. Mükemmel. Gapple nerede ya? Gapple attık mı biz? Hop. Uf uf uf. Çok pis red dedi adam ya. Çok iyi, bu da gitti. Şunu şöyle kafama atacağım hemen, canımız dolsun hızlıca. Şunu alalım. Bu arkadaş da yakınlarda. Hop buradaymış. Seti mi yok bunun? Yok, varmış. Gençler bu sırada nasıl aim alınırla ilgili bir video da böyle çekebilirim işte. Ya sensitivity aslında birazcık mouse'unuza göre ayarlamanız lazım. Aslında o birazcık daha PvP iyileştiren bir durum. Bak sen ne yapıyorsun? Sen tehlikeli bir adamsın. Sen tehlikelisin. Gel buraya.
Bak bu adam bize olay çıkartacak beyler. Bu adamdan uzaklaşacaksınız. Böyle tehlikeli oyunculara hiç dalmayacaksınız. Riske atmayacaksınız oyununuzu. Ortadaki sakin oyunculara dalacaksınız böyle. Onlar her türlü gelir zaten. Hop. Gördünüz mü? Bak hemen ölüyor. Tık tık. O Gipple'ım hala orada bu sırada. Gördüm ya. Abi iki tane şey kullandım ya adama. Hop. Çok iyi. Son iki kişi kaldı. Bu adam bize bakalım sıkıntı çıkartacak mı? Çıkartmayacak gibi gözüküyor şu anlık. Oy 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 kanka. Ama aşağı insan bir vuracaksın da. Oradan bir aşağı inemedin yani. Gel bakayım. Bak bak kaçıyor bak, sinirleniyorum ben böyle kaçan adamlara. Oğlum hadi gel ya. Ne uğraştırdın? Yok bu adam bizi kanser edecek belli. Delirtecek bu adam bizi. Oğlum şu bak arkadaş yeni yazıyor ya, deli oldum ya. Murat'ın bu sırada inşallah fark etmez hesabı çaldığımızı. Yoksa bizi öldürebilir yani. Tehlikeli bir arkadaş o da. Bakayım. İki kişi kaldı. Bu adam nasıl olsa zaten sınırda sıkışacaksın sen dostum. Hiç gelmeyeceğim ben oraya. Hiç riske atmayacağım oyunu. Sen beni tilt ediyorsan ben de seni ederim. Moruk. Öldü mü lan o? Öldü herhalde o. Anlamadım ki. Allah Allah. Burada bir tanesi de. Ne taraftasın sen? Bunun üstüne çıktım deme bana ya. Lütfen öyle bir şey olmasın. Aa, bence bu bunun üstünde ya beyler. Gene uğraşacağız. Kanser adama denk geldik. İşte Skywars kasarken en kötü durum bu ya. Evet adam burada beyler. Şöyle adam bizi görürse tehlikeli olur. Güzel oltası yok arkadaşın. Ama hop. Gel buraya gel. Hop. Güzel gençler, oyunu da kazandık. Videoya like, yorum atıp bir de abone olmayı unutmayın beyler. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve de bay bay.